Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim güveç. Ramazan denince aklıma ilk pide, sonra da güveç geliyor arkadaşlar. Size ne geliyor bilmiyorum ama benim bu ikisi geliyor ve güveci çok seviyorum. Güveç yapıyorken içine koyacağınız malzemeler gerçekten sizin sevdiğinize, damak zevkinize göre değişebiliyor. Kimisi havuç koymuyor, kimisi patates koymuyor ama ben bunları çok yakıştırıyorum ve çok sevilir benim güvecim. İlk olarak miktar belirtmiyorum. Kaç kişilik yapacaksanız göz kararı koyabilirsiniz bütün malzemeleri. Etlerimi çok ince olmayacak şekilde doğradım. Güveç kabımın altına yerleştiriyorum. Üzerine soğanı koyuyorum ve diğer malzemeleri tek tek üzerine diziyorum. Güvecimi ilk olarak 1 saat aygazda kaynatıyorum. Patatesimi de fırına koyacağım zaman güveç kabına koyuyorum. Yoksa patatesi şimdi koysam içinde eriyor arkadaşlar. Hiç güzel olmuyor, diri diri kalmıyor yani. Siz güveç yaparken içine hangi malzemeleri koyuyorsunuz yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Destekleriniz de çok önemli. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bütün malzemelerimizi koyduktan sonra içine koyacağımız salçalı sosumuzu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı da domates salçası kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Birazcık suyla salçamızı açalım. Sosumuzu güvecimize döküyoruz. 1 litreye yakın da su ekliyorum. Patateslerimi koyacağım zaman da biraz su ilave ediyorum. Güvecimizin suyunu göz kararı yine yapabilirsiniz. Katı seviyorsanız su koymayabilirsiniz. Biraz sulu seviyorsanız suyunu artırabilirsiniz. Yani içindeki malzemeleri siz isteğinize göre arttırıp ya da eksiltebilirsiniz. Şimdi 1 saat aygazda kaynatacağım. Güveç kabında olan yemekler gerçekten çok güzel oluyor. Ara sıra da karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Güvecimiz 1 saat sonra görüyorsunuz pişmeye başlamış. Patatesini ekleyip önceden ısıttığım 250 derece fırında en alt gözünde 1 saatte üzerini kapatıp 1 saatte fırında pişiriyorum. Hafifçe bir karıştıralım.
Üzerine dilim dilim domateslerimizi de koyuyoruz. Önceden ısıttığımız fırında 1 saat güvecimizi pişiriyoruz. Güvecim servise hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz patateslerim dağılmadı. Gerçekten etler de lokum gibi pişiyor, böyle dağılıyorlar. Çok güzel oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar.